Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine bir Luca videosuyla birlikteyiz. Bugün tamamen son raddeye geldik artık. Bugün carimiz, kasamız, stoğumuz, bankamız, çek senedimiz, sipariş, irsaliye, faturamız. Artık faturalarımıza geldik. Son raddemiz bu yani, faturalar artık. O yüzden ben hemen başlamak istiyorum. Muhasebe işlemlerine geliyorum. Muhasebe fişine geliyorum. Yeni kayıt diyorum. Devir fişi. Artık bunu öğrendiğinizi düşünüyorum. Kaydettim. Kasama giriyorum. F10 yaptım. Hemen Gazi Paşa kasa diyorum. Ve bir kasa açıyorum arkadaşlar. 18.000 TL demişiz. Kaydettim. Şimdi sırada bankamız var. Banka girmeyi unutuyordum arkadaşlar. ING. Bu şekilde kaydediyorum. Gelmişken öbür bankama da gireyim. Hemen ING bankamı çağırıyorum. 3000 TL.
Takas bankamı da çağırıyorum. 4000 TL'ymiş. Şimdi cariye geldim arkadaşlar. F10'la Sultan Ticaret olarak bir cari açıyorum. Kaydettik. 4500 TL arkadaşlar burası da. Artık biraz hızlanıyorum. Stok kartına geldim. Hemen stoğum yok biliyorum. AT 789, AT 789 ayakkabı diyorum. Kaydettim. Şimdi bilançonun aktif pasif kısmına geçtim. Aktif kısmım bitti çünkü. Banka kredisi diyor. Muhasebe kartı diyorum. 300 banka kredilerim. Banka kredimiz yokmuş. Şöyle bir kredi hesabı açtım. 2000 TL demişiz arkadaşlar. Kaydettim. İki kere bastığım için bir uyarı aldım. Carime geliyorum. Carim yine yok biliyorum.
Gelmişken. Evet arkadaşlar, benim yaptığım yanlış yapmayın çünkü satıcılara geldik artık. Ve ben alıcı olarak işaretledim. Bunu düzelteyim hemen. Düzelttim. Şuradan yeni satıcı kayıt diyeyim. Ekol Ticaret kaydettim. 2000 TL alacak işaretlemeyi unutmayalım. Hemen böyle kaydettim. Şimdi bilançomun pasif kısmında muhasebe için sermayemi gireceğim. Kaydettim ve bakiyem sıfırlandı. Kaydet ve tamam diyorum. Bu işlemi bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi bir kasa tahsilat makbuzum var. Tahsil etmişim arkadaşlar. Virmanın hareketlerine gidiyorum hemen. Tahsilat diyorum. Hemen tarihime giriyorum. 07.01.2022 diyorum. Cari bilgilerim. Sultan Ticaret. Gazi Paşa kasamdan ödemişim. 700 TL arkadaşlar. Tahsil etmişim diyecektim. Ödedim demişim arkadaşlar. Orada bir yanlışlık var. Tahsilat yani. Tahsil ediyorum ben parayı. Şimdi bir ödemem var. Hemen kaydediyorum hızlıca. Artıya basıyorum. Kasa kartı diyorum.
Gazi Paşa kasamdanmış. 250 TL arkadaşlar. Bunu da kaydediyorum. Kaydet ve tamamla diyorum. Bitmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar bir serbest meslek makbuzum var. Hemen bir serbest meslek makbuzu yapacağım. Çok hızlı bir şekilde. Tarihinizi değiştirmeyi unutmayın. Her videomda söylüyorum. En çok yanlış yapacağınız, en çok puan kaybedeceğiniz, en çok öğretmenlerinizden sıkıntı yaşayacağınız sadece budur. Hemen F10 yapıyorum. Bir bu şekilde kasamı değiştiriyorum arkadaşlar. Çünkü Gazi Paşa kasasıymış. Dikkat edin onlara. Kaydettim. Stok kodum geldi zaten. Defter tutma ücreti diyorum. Hemen 1 diyorum miktarıma. Brüt ücretim 1250 TL. KDV'm zaten girilmiş. Hemen gelir vergimi şuradan %20 yapıyorum. Kaydet diyorum ve kaydet ve tamamla dediğim takdirde bitmiş oluyor işlemim. Şimdi buradan çıkmadan bir de bir gider pusulası yapmak istiyorum. Çünkü bir de gider pusulam var benim burada. Yine kayıt dedim. Cari kartım arkadaşlar Ahmetcan yok sanırım bildiğim kadarıyla. Şuraya bir Ahmetcan açıyorum hemen. Bu şekilde evrak tarihime giriyorum. 18.01.2022 Nakiti işaretliyorum. Merkez kasadan yapmışız bu sefer. Burada kira var arkadaşlar.
Bir aylık kira almışız. 1000 TL. Kirada KDV'miz yok. Bunu da unutmuyoruz. Sadece stokumuz var. Kaydet ve tamamlıyoruz bunu da. Şimdi arkadaşlar virman hareketlerine tekrar gidiyorum. Çünkü burada kalan işlemlerim gerisi virman hareketlerinden. Şurayı bir şöyle düzeltelim. Giden havale var arkadaşlar. 19.01.2022 demiş. Bankam Takas burada. 750 TL demişiz. Kaydet ve tamamla diyorum. Tekrar bir giden havalem var. Çıkış yapmadan hemen yeni kayıt diyorum. 20.01.2022 demişim. Giden havale. Bu sefer ING Bank arkadaşlar. 1200 TL kaydedip tamamlıyorum. Gelen havalemiz varmış bir de. Bu yine ING Bank arkadaşlar. Bunu da kaydet tamamla dediğimiz takdirde tüm işlemlerimiz bitmiş oluyor şu anlık. Devam ediyoruz. Virman hareketlerinden aynı şekilde. Tekrar bir gelen havalem var arkadaşlar benim şu an. Biraz zenginleşmeye başlıyoruz sanırım. Ama bu sefer yine Sultan Ticaret bize para yollamış arkadaşlar ama şöyle bir şey ki bu sefer farklı bir bankadan yollamak istemiş. Sanırım öbür bankasında parası kalmamış olmalı ki buradan yolluyor bize. Geçen sefer ING'ydi, şimdi Takas Bank'tan yollamış.
Yine 250 TL yollamış. Vazgeçemiyor 250 TL'de. Bunu para yatırmadan yapıyorum arkadaşlar. Tarihimi giriyorum. 23.01.2022. Para yatırma diyorum. ING Bank'tan yatırmışız. Merkez kasamız, yani kendi hesabımıza yatırıyoruz. 100 TL yatırıyoruz arkadaşlar. Bu sefer de bir para çekme işlemimiz var. Yine ING bankamızdan 350 TL bu sefer arkadaşlar. Bir paramız var. Arkadaşlar burada tam merkez kasa benim. 4 TL yatırıyoruz. Kaydet ve tamamla diyoruz. Burada yatırılıyor. Şimdi en yere geldik. Yani faturaya geldik arkadaşlar. Fatura işlemlerine geldim. Şimdi burada bir alış faturam var. Şimdi şöyle, imzanız alttaysa arkadaşlar kapalı bir fatura olur. Ama eğer ki imza üstteyse ya da imza yoksa bu açık fatura. Yani açık fatura varsa kasa girmeyecek. Veresiye alış ya da satıyormuş olacak. Ben şimdi burada ilk başta alış faturası için ben fatura işlem giriyorum burada. Cariyim burada anıt tarihimi değiştiriyorum.
Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi veresiye olduğu için burada bakın kasa kartı boş durumda. Bunu girmiyorsunuz. Çünkü benim faturam açık fatura şu an. Ayakkabı demişiz arkadaşlar. Burada miktarımız 200. 200 miktarımız varmış. Birim fiyatımız 70 liraymış. Hemen öncelikle buradan toplam fiyatımız çıkıyor. Zaten doğru kontrol ettiğim kadarıyla kaydet diyoruz. Aşağıya satırımızı düşürüp kaydet ve tamamla diyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi kapalı bir faturaya geldim. Bakın bu da alış faturası ama bu kapalı bir alış faturası. O yüzden şuradan aşağıdan hemen yeni diyorum. Bizim için. Bu sefer el ticareti alışveriş yapıyoruz. Tarihimizi düzenliyoruz. Burada tarihimiz 27. Evet arkadaşlar, şimdi bir satış faturamız var. O yüzden fatura işlemlerine gidip satış faturası diyoruz. Ama açık bir satış faturası bu arkadaşlar. Ayakkabı satıyoruz arkadaşlar. Mimik ticarete satıyormuşuz arkadaşlar. F10 yapıyorum hemen. Mimik ticaret açıyorum. Buraya hemen mimik ticareti çağırıyorum arkadaşlar. Tarih değiştirmiyorum. Bu tarihim 28.01.2022. Kasama girmiyorum zaten. Çünkü açık bir fatura bu. Hemen ayakkabıyı çağırıyorum buradan. Miktarıma bakıyorum. 200 taneymiş arkadaşlar. Birim fiyatım 100.
Bu şekilde satır faturamı aşağıya kaydını düşürüp satır düşürüp kaydetti tamamla dediğim takdirde bunu bitirmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar hiç görmediğimiz bir şey göreceğiz sizinle birlikte. Buradan çıkış yapmıyorum. Fatura işlemlerinde kalıyorum. Şimdi Telekom'dan biz bir hizmet alıyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer çok farklı bir durum var. Gider pusula geliyoruz. Burada hizmet alım, yani Türk Telekom'dan bir hizmet alıyoruz. KDV'miz dahil burada arkadaşlar bizim. Cari kartıma Türk Telekom'u çağırıyorum. Evrak tarihime giriyorum buraya. Nakit diyorum. Açıklamama hizmet yazıyorum. Burada kasam merkez kasaymış. Hemen kaydet diyorum buradan. Ve bir stok kodum açıldı. Burada size stok kodunu yine hocanız açtırmıştır büyük ihtimal. Ben kendim açtım. Şöyle bir diyorum. Buraya net tutarıma 254 yazıyorum arkadaşlar. KDV'm zaten açık ama gelir vergim olmadığı için bu şekilde kaydediyorum. Alttan da kaydet ve tamamlamış oluyorum. Şimdi KDV'm dahil olmuş oldu. KDV dahil arkadaşlar, fiyatın 254 liranın yani bölü 1.18 yapıyorsunuz. O şekilde KDV'yi bulmuş oluyorsunuz. Yani KDV dahili bulmuş oluyorsunuz. Bu işlemim de bitti. Hemen bir senet giriş yapacağım arkadaşlar. 30.01.2022 diyorum. Hemen senet giriş diyorum. Bu şekilde kaydediyorum. Artıya basıyorum. Senedimin no 12. Vade tarihim 30.05.2022. Burada carim arkadaşlar anıt ticaret 500 TL.
Kaydedip satırımızı düşürdükten sonra kaydet ve tamamla diyoruz. Burada da senedimizi girmiş oluyoruz. Son olarak bir giden havalem var arkadaşlar. Bir havalene gidiyorum. Giden havale diyorum. Bu örneğimiz biraz uzun gelmiş olabilir size çünkü 2 sayfaydı bu örneğim. 31.01.2022 diyorum. Hemen giden havalemi seçiyorum. Bankam takas. Bank burada. Carim anıt ticaret. 500 TL arkadaşlar. Bunu da kaydet ve tamamla dediğim takdirde bütün işlemlerim bitmiş oluyor. Beni tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.